Arkadaşlar merhaba. İki tane kral tacımız var. Bunları kazıyacağız. Bakalım bu iki kartta ikramiye bulabilecek miyiz? İlk sıra. Dördü daire. İkinci sıra. Bu da dördü daire. Evet, enteresan. Üçüncü sıra. Bu da dördü daire çıktı. Burada iki tane kasa tutturmuşuz. İkinci oyun. Üç tane altın. Kolye işi bozdu. Evet, ikinci sıra daire yukarıdan aşağı tutan yok. Üçüncü sırada boş. Son sırada 3 tane elmas. Son sırada da 3 tane bilezik yukarıdan aşağı. Evet, 1000 lira nihayet bulduk. En azından kazıyacağımız iki kartı amorti etti bu. Bakalım ikinci kartımızda kar edebilecek miyiz? Birinci, ikinci sıra boş. Üçüncü sırada boş çıktı artık. Bu bilezik. Bilezik diyorum, yüzük. Evet, bu da kasa. 3 tane, 3 tane. 3 tane bilezik.
Yukarıdan aşağı ikinci sıra ve üçüncü sırada evet boş. Son sırada 3 tane altın para. Bu kartımız boş. Şuradan 1000 lira bulduk arkadaşlar. Kazıdığımızı kurtardık. Zarar etmedik, kar da etmedik. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.